Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi ile Çamlık Mahallesi'nin kesiştiği noktadayız. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. 4+1 ayrı mutfaklı dev gibi bir villa. 2 milyon 750 bin TL ile satışta. Müstakil girişli, her villanın kendine ait girişi var. Ön taraflar satıldı. İki tane arka kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu giriş tamamen bize ait, geniş bir bahçemiz var. Dış cephede taş kaplama kullanıldı. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatımız var. Klima tesisatımız var. Denize yürüme mesafesinde fiyatlı 2 milyon 750 bin TL. Konum harika. Bu konumu Hisar Mahallesi'ndeki villalarla kıyaslamayın arkadaşlar. Ya da denize uzak bir yerle kıyaslamayın. Denize yürüme mesafesinde. Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Tam böyle Efelerle Çamlık'ın kesiştiği noktadayız. Yani bir sokak altımız Çamlık Mahallesi, bir sokak üstümüzde Efeler Mahallesi. Buradan Altınkum'a, 3. Koy'a, Marina'ya yürüyerek gidip gelebiliyorsunuz. Caddenin hemen yanındayız. Gördüğünüz gibi geniş bir yeşil alanımız var. Burada bahçenin bir kısmı veranda olarak düşünülmüş. Üst taraf kapatılmış. Ahşaptan harika gözüküyor bu arada. Gayet de güzel bir taş duvar işçiliğiyle yapılmış harika bir villa izleyeceksiniz. Ev dev gibi. Biraz böyle temizliği yapılmadan biz acele bir çekim yapmak istedik. Bu yüzden içeride biraz inşaat malzemeleri var ama göze çok da kötü gözükmüyor. Giriş kısmı taş kaplamayla tamamen böyle kemer biçiminde yapılmış. Harika bir görüntü ortaya çıkmış. Antrasit renkler biraz daha ağırlıkta bu evde. Girdiğinizde çok şık bir antreniz var arkadaşlar. Geniş bir antre. Genelde böyle antre bulmak bir villada çok zor oluyor artık. Çünkü daha minimal tarzda villalar yapıldığı için böyle geniş geniş yer bulmak çok zor. Güzel bir antremiz var. Vestiyer konulabilir buraya. Hemen sağ tarafında, girişin sağ tarafında salonumuz. Sol tarafta da mutfağımız var. Biz mutfaktan başlayalım, ardından salona geçelim. Çok güzel bir mutfağımız var arkadaşlar. Boydan boya dolapla yapılmış, tavana kadar da yükseltilmiş lake antrasit çerçevenin içerisinde beyaz mat dolap kapaklarıyla birlikte harika gözüken de bir beyaz tezgahımız var. Tezgah arası da yine aynı şekilde 60'a 120 seramik yapılmış siyah renkte. Siyah olmasının avantajları gerçekten çok fazla. Bunun başlıca avantajlarından bir tanesi de çok çabuk kirlenmiyor. Sürekli temizlemek zorunda kalmıyorsunuz. Burada da güzel bir mat siyah musluğumuz var. Burayı ölçelim değil mi? Tam kullanımını alalım buranın. Çünkü merak ediliyor. Net kullanım alanından itibaren ölçüyorum. Yani mutfak dolaplarından itibaren 12 metrekarelik bir kullanım alanı var. 60'a 120 mermer görünümlü seramik. Yukarıda da gördüğünüz gibi led ve spot aydınlatmalarımız mevcut. Ev çok güzel olmuş. Gerçekten geniş. Salona bakalım. Salon da çok geniş. Ardından yukarıya çıkarız. Güzel bir temizlik şart bu eve. Henüz yeni bitti inşaat. Burası 5.73'e Pardon. 5.73'e 3.87 boyutlarında, toplamda da 23 metrekarelik geniş bir salon kullanımı sunuyor arkadaşlar. Tamamen size ait müstakil bir villa girişiniz var. Tamamen müstakil bir bahçeniz var. Çok da geniş bir salonunuz olacak. Televizyon ünitesi burası olarak düşünülmüş. Karşıya klima tesisatı bırakılmış. Genelde klima tesisatı televizyonun üstünde oluyor ama bu sefer farklı bir yere bırakmışlar. Güzel de olmuş çünkü televizyon aşağıda olduğundan klimanın ayarını aşağıya getiremiyorsunuz. Çünkü televizyon zaten ısınıyor. Bir de yukarıdan sıcak geldiğinde çok çabuk arıza verebiliyor. Buradan da çıkabileceğiniz geniş bir bahçe terasınız var. Ben böyle bahçe teraslarına bayılıyorum. Bunların da temizlik yapılması gerekiyor çünkü zor açılıyor. Böyle alanlara bayılıyorum. Kahvaltı yapılabilir, yemekler burada yenilebilir, zaman geçirilebilir, ailecek oturulabilir. Gayet güzel bir alanımız var. Üst tarafının kapalı olması da çok büyük bir avantaj. Bir de bu evin terası çok geniş. Dev gibi bir teras var. Birazdan bakacağız. Yine 60'a 120 seramikler kullanılmış. Yukarıda da led ve şimdi amber ışığı bu arkadaşlar. Çokça soruluyor. Amber ışığı nedir diye. Amber ışığı bu. Ortada küçük bir spot var. Yanlarında da yine spotlarla birlikte harika duruyor. Şimdi burası da merdiven altı lavabomuz. Burayı böyle göster, yukarıdan daha detaylı bakarız. Merdivenin hemen sağ tarafında trabzan var. Yukarıya çıkarken daha kolay çıkılabilir. Merdiven başlarında da beyaz rıbleyanın orta katında 3 adet odamız, bir tane de ortak kullanım banyo lavabomuz var. İlk odamız hemen merdivenin başında. Sol tarafa geçtiğinizde odaya çıkıyorsunuz. İlk odamız burası. Odalar laminat. Çok da güzel bir laminat. Böyle cevizin biraz daha böyle koyu hali. Çok şık bir ceviz görüntüsü veriyor arkadaşlar. Bu ağaç çok hoşuma gidiyor. Bir de kokusu da çok başka. Gayet güzel bir oda burası. Toplamda da 17.21 metrekarelik bir oda. Çok geniş bir oda. Mesela diğer villalarla kıyaslayabilirsiniz oda metrekarelerini. Burası daha geniştir. Yatak başlığı olarak neresi düşünülmüş? Her tarafa bırakılmış. Her tarafta prizler var. İstediğiniz yere yatak başlığı olarak düşünebilirsiniz. Otomatik panjurlu olması da çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda bunu kumandadan kontrol ediyor olmanız da ayrı bir avantaj arkadaşlar. Çünkü başında beklemiyorsunuz. Yani buraya gelip açılıp ya da kapanmasını sürekli beklemiyorsunuz. Çok karanlık olmadı değil mi? Amber ışığı bak böyle akşam daha güzel gözüküyor. Bunu da gösterelim. Şimdi amber ışığı, kapıyı da kapatayım bir dakika. Amber ışığının görüntüsü akşamları çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Mükemmel bir görüntüsü var. Beyaz ışığı da kapatayım mı bir? Deneyelim mi bir? Nasıl olacak?
Bak görüntü görüyor musun? Çok karanlık değil değil mi? Böyle gece lambası gibi harika bir görüntüsü var. Amber ışığını bu yüzden çok seviyorum ama evin her yerinde kullanılmıyor. Hemen yan tarafında bir odamız daha var. Burası da yine laminant. 14.60 metrekarelik bir odamız. Yani 15 metrekareli diyelim. Güzel bir oda arkadaşlar. Yine buraya iki tane sabit pencere bırakılmış. Salonda da vardı bunlar. Gün ışığından faydalanmak için. Burada da sürgülü güzel bir kapımız var ve balkonumuz var burada. Kapılar lake bu arada. Birazdan kapılara da bakalım unutmadan. Tabii bunları açmak zor. İlk yeni yapıldığı için bunların sürekli bir açılıp kapanması gerekiyor. Yerine oturması için, daha kolay açılması için. Gayet de güzel bir böyle balkonumuz var. Şimdi arka tarafta da inşaat var ama bu evin en güzel özelliği de bahçeye denk geliyor olması. Yani arka tarafınız da kapalı değil aslında. Bahçeye denk gelmeniz çok büyük bir avantaj olmuş. Ses çıkarıyor bu da. Yine burada da amber ışığı kullanılmış. Ve banyo lavabomuz Vitra'nın gömme rezervuarı kullanılmış. Seramikler biraz daha böyle dokulu seramik. Duşakabinin içi ahşap görünümlü seramik, laminat görünümlü seramik. Duşakabin çok küçük kalmamış mı? Değil mi? Biraz küçük kalmış duşakabin. Yani bu kadar geniş bir eve, bu kadar geniş bir banyo lavaboya, bu kadar küçük bir seramik, pardon duşakabin çok da iyi olmamış. Mesela şuraya kadar uzatılabilirdi. Buradan alınabilir. Daha bunun tam yanında. Ama yapılabilir yine. Müteahhit firmadan rica ederiz. Burada da güzel bir aydınlatmamız var. Burada beyaz ışık kullanılmış. Son odamız da burası. Ebeveyn banyolu bir oda burası. Hemen ölçümünü yapalım. Toplamda 15 metrekarelik bir odamız daha var. Burası da 15 metrekare. Kapıyı kapatalım. 15 metrekarelik bir odamız daha var. Ve buradaki ebeveyn banyomuz. Bak buradaki duşakabin çok iyi. Çok güzel bir duşakabin seçimi olmuş. Elimi sıkıştırdım bu arada. Güzel bir duşakabin olmuş. Vitra'nın gömme rezervuarı. Böyle benim gibi açarsanız bunu böyle oluyor. Buraya bir plastik olması gerekmiyor mu? Değil mi? Burada şundan bir tane olması lazım ki eliniz sıkışmasın. Böyle açtığınızda gerçekten yok, sıkışmıyor aslında da ben biraz hayvan gibi açtım galiba. Baksana, düşünmüş insanlar onu. Bak burada sıkışması imkansız. Ama ben biraz böyle sert çekince oldu galiba. Güzel bir, gerçekten güzel olmuş burası ya. Geniş yani. Diğerinden daha geniş. Bu kadar geniş bir eve o kadar küçük olmaz. Burada da harika bir detay bırakmışlar. Çok hoşuma gidiyor böyle ahşap görünümü. Şimdi bu kapıların en büyük özelliği de araba boyasıyla boyanıyor, biliyor musunuz? Bu kapıların tamamı araç boyasıyla boyandığı için öyle kolay kolay yıpranmıyor ya da eski bir görüntü olmuyor bunlarda. Böyle 10 yılda geçse yeni gibi duruyor. Güzel bir Villa olmuş. Şimdi en üst katta ne var? Havada yağmurlu. Didim'de 10 gün boyunca yağmur yağacak bu arada. Bir tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz, bir tane de terasımız var. Biz banyo lavabodan devam edelim. İşte böyle olacak. Çok da geniş, güzel bir banyo lavabo olmuş arkadaşlar. Yine Vitra'nın gömme rezervuarı. Harika bir görüntü var. Burada güneş enerji sistemi, çamaşır makinesi için bir tesisat alanı. Artı burada geniş bir duşakabininiz mevcut. Güzel olmuş bak, burası da güzel. Tavan yüksekliği de çok iyi. Her yerden kullanabiliyorsunuz. Artema markada bataryalar kullanılmış. Böyle geriye doğru gidelim. Odaya girelim. Burası da odamız. Evin en küçük odası burası değil mi? Evin en küçük odasını ölçüyorum. Diğer villalarla kıyaslayın. 13.28 metrekare. 14 metrekare diyelim ya da 13 diyelim. 13'e daha yakın. 13 metrekarelik bir kullanımı var. Düşünün yani en küçük odasının bile 13 metrekarelik bir kullanımı var arkadaşlar. Ve tabii ki bence evin en güzel yanı terası. Çok güzel bir teras var. Gene yağmur yağıyor. Gene yakalandık. Yan taraftaki gibi açılır kapanır da yapılabilir istenirse buranın üst tarafı tamamen sabit bir pergole de yapabilirsiniz. Ama kullanışlı, gayet de şık bir yer. Denize yürüme mesafesinde buradan otelleri görebiliyorum. Konum harika. Çatı bu arada kiremit. Bunu da söyleyelim. Kiremit olması çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Bunu es geçmeyelim. Kiremit çatı her zaman diğer çatılardan çok daha iyidir. Çok daha kalitelidir. Kesinlikle değerlendirin. Ev güzel, konum güzel. Fiyat 2 milyon 750 bin TL. Hemen burası da cadde. Şurayı da göstersene. Yağmur yağıyor. Romantik bir ortamda ev tanıtıyoruz. Burası da cadde. Liman yolu orası. Liman yolundan geldiğinizde hemen ikinci parselde sizin eviniz olacak. Konum harika, yer harika. Denize yürüme mesafesinde ev sizi bekliyor.